Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'da yepyeni bir bölümle beraber karşınızdayım. Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün arkadaşlar sizinle beraber beş yüz tane çam ağacı dikeceğiz. Çam ağacı diyorum çünkü elli tane ağaç türü varmış abi oyunun kendisinden. Ve ben çam dikeceğim bunlardan. Şimdi ben <laughs> bu remorku aldım ama yani şu ağaçları satın alırken bir tık gaza geldim. Ve dedim ki beş yüz olsun. iki yüz de bırakayım diyordum. üç yüz oldu. dört yüz oldu. <laughs> Dedim dört yüz yapan beş yüze de yapar. Bir baktım beş yüz oldu. Ya beş yüz ya beş yüz yirmi. Çünkü şu traktörün önündekini hesaba kattım mı katmadım mı bilmiyorum. Şimdi şunları şöyle kendi elimle yerleştiriyorum. Normalde ağaçlar ekip ağaçlar büyüdükten sonra videosunu çekecektim. Ama dedim ki şimdi çekeyim. Şimdi size şöyle bir şey daha göstereceğim bu arada. Şimdi şey olayı bitti, bizim pamuk olayı. Ben şu zeytinin de başarımını aldım. Farklı bir şekilde aldım onu. Bizim Sera'nın marul çıkardığı gibi zeytin çıkartan bir ağaç şey şekli, öyle bir şey daha varmış. Ve ben de dedim ki ondan yapayım. Onunla beraber onu da fulllemiş oldum o başarımı da. Yani şu anda oyunun başarımları full abi. kırk iki tane başarım olması lazım. kırk ikisi de full. O yüzden içim rahat o konuda. Bizim buraya öbür Volvo ile gelmemiz lazım. Volvo ile bunları tık tık almam lazım. Hadi şuna doldurayım yine de. Yani bu video ağaçların hepsini tek videoda kesemem. Tek günde de kesemem. Tek oturumda da kesemem. Çünkü beş yüz tane ağaç. Ajin bana. <laughs> beş yüz tane çok fazla. Makineleri hep kendim satın alacağım. Şeyi sattım. Bizim kıyafetleri sattım. Geri kalanları sattım. Yani birkaç bir şey sattım ve bu şu sağ üstte görmüş olduğunuz miktara kadar ulaştım. Hem pamuklar falan çok getirdi özellikle. Zeytinden çok kazandığımı düşünmüyorum. Zeytin çünkü bayağı bir masraf da yaptım zeytin için. Sularını falan satın alarak o oyunun başında kullandığımız modu kullandım. Ondan dolayı zeytinler çok getirmemiştir diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi şuradan şöyle görmüş olduğunuz şunları hemen götürüyorum. Kendi tarlama ekeceğim bu arada. Öbür tarlaya bulaştırmayayım bilmiyorum sağımdaki. Şu anlık sadece ana base'e en yakın olan tarlaya ekeceğim. Arkadaki romork çok hopluyor. Arkadaki romork bu arada, e, kiralık, öndeki satın aldım sadece ekiciyi. Arkadakini kiraladım. Şu anda iki yüz altmış tane ağaç var. Öndekini de katıyor tabi hesaba. Arkada iki yüz kırk olması lazım. Hadi bakalım. Şimdi benim burayı bir pullamam gerekecek galiba. Pullukla. Sürmem gerekecek pullamak. <laughs> Ee, o yüzden bu traktör yine kalsın mı?
Kal, kalmasın. Şuradan şeyi götüreyim ben J C B ile. Öbür ismini unuttum lan şuradaki şey lan. Ha, Claas. Tamam, ismini unuttum. O ikisini tarlaya sürdüreyim abi. Bu arada yaz nasıl gidiyor arkadaşlar? Yani muhtemelen <laughs> video attığımda çünkü yaza girmiş oluruz. Stokta çok fazla Farming Simulator var. Araya farklı oyunlar da kaynamış olabilir. Ya, gerçi kaynadı. A T S kaynadı. Araya bir Subnautica serpiştirdim. Subnautica'yı bitirdim. Bayağıdır da Farming Simulator oynamıyorum önceki bölümden bu yana. Çünkü bunun başarımlarını tamamladım. Bir Subnautica'nın başarımları vardı hafif. Onu tamamladım. Ondan sonra birazcık da Below Zero'da vakit geçirdim. Yani toplam bir otuz saat falan Subnautica oyunlarıyla vakit geçirmiş oldum bu süreçte. Evet, iki yüz kırk ağaç da burada abi. Tam beş yüz. Tam tamına beş yüz tane ağaç keseceğim. Kafayı yersiniz ya. Bu arada şurada arkadaki görmüş olduğunuz römork ya da trailer artık o. Şöyle söyleyeyim, otomatik alıyor odunları. Yani birazcık da onun rahatlığıyla beraber böyle bir işe giriştim. Ama arada ben kendim de denerim. Farklı bir traktör römorkuna falan yüklemeyi. O tarz bir şeyler yapılabilir abi. Tamam, bunları da buraya getirdik. Ay, bir gözüm korkmuyor değil. Bunları nasıl ekeceğiz oğlum? Çok sıkıntı. Ben yavaştan şuraya ekim başlayayım o zaman. Ekimi de göstereyim. Ondan sonra bir daha ne zaman büyür, ne zaman videoya girerim hiçbir fikrim yok. Şundan şunu bir al. Arada zamanı hızlandıracağım. Mısırlar var, mısırları satacağım. Oradan da güzel bir para gelecek. Onunla beraber odunculuk ekipmanı alacağım. Odunculuk ekipmanı dört yüz elli K, dört yüz yetmiş K zaten. O bayağı pahalı. O girecek birazcık. Evet, ilk ağacımızı bu şekilde ekmiş bulunmaktayız. Şimdi ben bunu böyle yapacak mıyım her seferinde, yoksa işçi alıyor mu bunu? Alıyor. Ama işçi ne derece yapar hiçbir fikrim yok. Tamam, şu an şu sıklıkta görmüş olduğunuz gibi kendisi döşüyor çam ağaçlarını. Tabii ne kadar işçi versem de her seferinde gidip bakmam gerekecek. Lan. Ana oğlum, işçi bunları satın alıyor, bir dakika. Hocam. Sen ne diktin? Satın alıyorsan eğer. Bu ne? Ne dikti lan bu buraya? Çam mı diktin sen buraya yine? Bir dakika, böyle olmaz. Kral. Sen satın alıyorsun. Ben hesaplı beş yüz yapacağım onu. Neyse ben şu işçinin başında durayım. Şu ağaçlar yirmi olsun, sonra şu paleti atarız. Tam beş yüz olmasını istiyorum çünkü. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi tam tamına burada beş yüz sekiz tane ağaç var. O sekizde maalesef işçiden kaynaklı olan bir problem.
Şimdi şu, bayağı zaman hızlandırdım. Bir üç dört yıl geçmiş olması lazım. Sağ üstte de bayağı bir yeni palet muhabbeti dönecek gibi duruyor. Şu anda şu şekilde burada beş yüz sekiz adet çam ağacı var. Yaşlanana kadar bayağı bekledim. Yani kaç yıl geçti bilmiyorum ama üç yıldan fazla geçti, onu biliyorum. Hiçbir işe bakmadım. Sadece burada durup zamanı hızlandırdım bu süreçte. Bir de arada şu ikinci el piyasasını falan kontrol ettim. Hatta ikinci el piyasasından şöyle bir araçta aldım. altı yüz K'lık aracı iki yüz küsüre getirmiş olduk bu şekilde. Mısırları sattım bu arada. Bir kaç ton? üç yüz iki ton mu ne mısır? üç yüz ton. Tam üç yüz ton sattım. Evet, iki ton siloda kaldı. Tren almadı. Maksimum üç yüz ton oluyormuş trende. Onu da öğrenmiş oldum. Şimdi şöyle geldim sizinle beraber. Kamyonlar değil. Kamyon değil lan. Ormancılık makineleri ve şuradan hocam en büyüğünü ver kral. Bunu direkt böyle satın alıyorum. Tekerleklerde bir bu var, bir de şu muhabbet var, bir de bunların farklı varyasyonları var. Şimdilik bunu koyacağım. Belki başka bir zamanda sonra yani sıkılınca öbürünü de koyarız. Vay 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 hocam. İlk defa biniyorum bu arada buna da. Bayağı iyi lan. Şimdi şu konsollardan biriyle kontrol ediyoruz galiba ama şey haricinde bir gazlar da var, pedallar da var. Onun haricinde bir animasyon yok abi aracın içinde. Şey kamerası var, şu odunculuk kamerası. Bunun bir de çalışma modu falan vardır kesin. F birden bakalım. Şu sadece şunu indir kaldır yapıyor. Şu kesim uzunluğunu şimdiden ayarlayayım. Son başımız yanmasın. Ha, max varmış. Tamam, ben testereyle keserim maksimumları diyordum. Böyle olur. Z ile beraber de açıyoruz. O zaman kontrolü bizden kaybediyor galiba. Şey vermiyor diye. Öyle bir şey vardı sanki ya. Açınca kontrolü bize vermiyordu artık. Yo, yine veriyor yani. Hı- şey aracı ilerletemiyorduk. O neydi gidi ama hatırlamıyorum. Oğlum yalnız uzaktan da çok iyi duruyor lan ağaçlar, baksana. Bayağı iyi duruyor lan. <laughs> Tiplere bak, beş yüz tane ağaç lan. Boru mu? Yalnız bunlar benim bayağı bir zorlayacak. Bayağı bir kesmek için zaman harcayacağım bunlara ama artık zaten seride sinyallerini vermeye başladım. Yani birazını keseriz, birazını kereste yaparız. Birazını keresteden mobilyaya döndürürüz. Kereste olarak satarız. Onlara da bakarız. Sen ne ara çamurlandın lan oğlum? İki saniye geçtin lan çamurdan. Oha, direkt full çamur oldu. Enteresan.
Şimdi ben buraya kamyon da getireceğim. Kamyon otolodlu zaten. Onunla beraber yükleyeceğiz. Bazılarını da kısa kısa kesip traktör römorku alırım ya da kiralarım. Ona şey yaparız. Hala bir milyon paramız var. Şöyle göstereyim, bankada da şeyimiz yok. Ana varmış lan. Hayır pardon, yokmuş. Şunu borç zannettim. Aa dedim. Eyvah. Şimdi kral. Şuradan. Aracı katlama. Şaka yaptım. Eğimli bir traktör kafası ne lan? Ha. Ee, o zaman benim şunu şey açmam lazım ama kanka. Bunu nasıl açacağız? B'ye basınca kendi açılıyor, okey. X'e basınca da kesiyor abi. Katladım yanlışlıkla, bir dakika. Alışacağız, alışacağız. Kontrollere alışacağız. Artık makine bizim. <laughs> İstediğimizi yaparız hocam. Şimdi şunu şöyle getir abi. Bunun her birinde böyle uğraşacağız. Şunu kapat artık. Gerek yok. Zaten sağ üst yeterince kalabalık. Maksimumunda bir keselim bakalım. Bunun olayı abi etrafını buduyor. Etrafını buduyor mis gibi. Size hiçbir şekilde iş bırakmıyor da benim bunu bir on beş metre mi yapsam? <laughs> Alır mı ki bilmiyorum ki. Dur şuradan bakabiliriz aslında ona ya. E yirmi metre diyormuş. Zaten bu da yirmi metre maksimum mu diyor. Yoksa maksimumu farklı mı diyor. yirmiden sonra maksimum diyordu değil mi lan? yirmi olsun kral. Ya da maksimum yap ya. Taşsın anasını satayım, ne olacak? Tamam. Şuradan şunu da keselim. Birazcık kendine spamlıyor ama olsun. O olacak o kadar artık. Hepsini şöyle şurada biriktirebilirsem güzel olur. Yani bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her videoda olduğu gibi bir sonraki videoda ben bunların komple bir yere yığmış bir şekilde karşınıza çıkarım. İki bölüm yapabiliriz çünkü talaş makinesi falan filan da var. Yani odunculuk bayağı bir ağırlık gerektiren bir şey ya. Yani bayağı bir vaktini gömmen gereken bir şey. Hani denemelik yapıyor bile olsak tüm vaktini gömmen gerekiyor yani. Oğlum şunu kessene. Heh. Allah Allah. Ha şu ucunu şey yapıyormuş. Tamam abi. Ben bunu böyle beş yüz sekiz kez yapacağım arkadaşlar. Tabi siz bir sonraki videoda bunu muhtemelen yapılır olarak gö- görürsünüz. Yani ne zaman devam ederim bunları kesmeye hiçbir fikrim yok. Şunu da son kez keselim abi. Ondan sonra videoyu da sonlandırırız yavaştan. Bunları böyle yığdıktan sonra zaten kamyonla alırım. Bir elimle de artık şöyle düzenleyeceğim bunları. Yani düzenli bir şekilde dursun istiyorum. Artık oyun ne kadar izin verirse. Bu oyun çünkü anti düzen gerektiren bir fizik motoruna sahip. Ya her şeyi dizmeye çalışıyorsun ama oyun bir şekilde yıkıyor. on dokuzda daha kötüydü. yirmide bir tık daha iyileştirmişler. O olay gözümden kaçmadı değil bak. on dokuzda titriyordu kendi kendine böyle. Yumurtaları koyuyorduk.
Yani iki yüz tane falan stacklediğimiz için de olabilir ama neyse, boş yapmayalım daha fazla. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.